Sevgili izleyiciler, Türk dünyasının zengin kültürü içinde yaptığımız mutfak yolculuğumuzda bu haftaki konaklama yerimiz Tokat, konumuz da Tokat'ta yoğun olarak yaşayan Karaçay Türklerinin yemekleri. Türk halklarından biri olan Karaçay Türkleri yüzyıllardan beri Kafkas Sıra Dağları'nın zirvesinde, Elbruz Dağı'nın yüksek bölgelerinde ve derin vadilerde yaşayan bir topluluk. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılına kadar bağımsız yaşayan Karaçay Türkleri, bu tarihten bin sekiz yüz altmış ikiye kadar Çerkezlerle birlikte Ruslara karşı savaştılar. Daha sonra Karaçay ve Çerkezya'nın istilasıyla büyük göçler başladı. Kafkasların Rus işgalinden sonra Karaçay Türklerinin büyük bir bölümü diğer Kafkas halklarıyla birlikte dünyanın değişik bölgelerine ama ağırlık olarak Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldılar. Bugün Türkiye'de bu göçmenlerin torunlarından yaklaşık yirmi beş bin kadarı yaşamlarını sürdürmekte. bin sekiz yüz seksenli yılların başlarında ana vatanlarından koparak yollara düşen Karaçay Türkleri, Türkiye'de Sivas, Konya, Tokat, Afyon Emirdağ, Eskişehir Yazılıkaya Yaylası'na, Konya'ya ve Anadolu'nun değişik bölgelerine yerleştiler. Karaçaylar et ve hamur yemekleri konusunda oldukça zengin bir mutfağa sahip. En tanınan yemeklerinden biri de et hıçın. Sevgili izleyiciler, şimdi Karaçay Türklerinin mutfağına gireceğiz. Geleneklerini, göreneklerini, mutfak kültürlerini konuşacağız. Başta et hıçın olmak üzere gardoş hıçın, sohta, cörme, tımbıl gibi yemeklerinin tariflerini alacağız. Ama bir konumuz daha var. Pastırma. Türk dünyasının çok eski besin kaynaklarından biri olan pastırma konusunda Tokat en az Kayseri kadar iddialı. Orta Asya'dan Rumeli'ye ve Anadolu'ya göçmen Türkler tarafından getirilen pastırma ile ilgili renkli görüntüler bizleri bekliyor. Ayrıca binlerce yılın bastırması nasıl olup da pastırma olarak adlandırılmış, gelin hep birlikte öğrenelim.
Karaçaylar çok özel bir grup, çok özel bir Türki boy. E, çoğu insan tarafından, e, çoğu kişi tarafından, hatta bazen kendi işlerinden çıkan e, doğrudan Karaçaylar tarafından e, Çerkezlerle bir bağlantı kurulur ve kendilerini Çerkez zanneden Karaçaylar da vardır. E, şimdi işin esasına bir göz atalım. E, bilindiği gibi on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda e, Kafkas-Rus savaşları olanca hızıyla devam ediyor.
E, bin sekiz yüz yirmi sekiz yılından itibaren giderek şiddetleniyor. bin sekiz yüz elli dokuz ilk dönüm noktası Şeyh Şamil Savaşı kaybediyor Çarlık Rusyası'na karşı. E, devamı bin sekiz yüz altmış dört yılına kadar savaş devam ediyor. E, Şapsıh, Abzeh, Natuhayb e, gibi bir de Ubuh gibi e, Adige boyları e, bin sekiz yüz altmış dört yılında tamamen yeniliyorlar ve Türkiye'ye göçüyorlar. Peki bunun Karaçaylarla ne ilgisi var diye aklınıza gelecek. Karaçaylar e, Türkiye bir boy olmalarına rağmen ya da olmakla birlikte e, meşhur e, Elbruz Dağı'nın batı kıyısında yaşıyorlar, batı tarafında yaşıyorlar ve Çerkezlerle iç içe. Bu savaşlarda en az Çerkezler kadar büyük bir gayret gösteriyorlar, ölüler veriyorlar, savaşıyorlar. bin sekiz yüz altmış dört yılında savaş kesinlikle kaybedilince e, o ismini verdiğim Çerkez boyları Osmanlı topraklarına göçmeye başlıyor. E, Karaçaylar ise dağlara çıkıyorlar. E, bu arada artık unutulmaya terk edilmiş bir Hoj katliamı var. Hoj, Karaçayların yerleştiği, Çerkezlerle karışık olarak yaşadıkları bir köy. E, Çerkezler buna Hots diyor, e, Karaçaylar ise Hoj adını veriyorlar. En büyük facialardan bir tanesi bu. E, Çarlık e, orduları burayı basıyor ve köyde olan herkesi kılıçtan geçiriyorlar. E, sağ kalan Çerkez çocuklarını Karaçaylar yanına alıyor e, ve dağdaki saklandıkları yerlere e, birlikte götürüyorlar. Sofraları da bütün Kafkas sofraları gibi e, hem Türkiye izler taşıyor hem e, Adige sofrası, Çerkez e, tatları da var. Dilerseniz hep birlikte devamında siz de tanık olun.
Birsen Hanım, Karaçay Türk'ü bir ev hanımı. Bize Karaçayların ünlü yemeği et hıçın ve tımbılın tarifini verecek. Ama ben önce Birsen Hanım'dan başka bir şey öğrenmek istiyorum. Bunları size kim gösterdi? Kim?
Annem, annemden öğrendim.
Anneniz.
Tabii çocukluğumdan annem yapıyordu tabii göre göre. Sonra kendim evlendikten sonra da kendim yapa yapa öğrendim.
Yani. Peki siz kime öğretiyorsunuz? Kızınız var mı?
Ben de kızıma öğretiyorum. İki kızıma da öğrettim. Ya, yarı buçuk yapıyorlar.
Yapıyorlar. Yarı buçuk çok beğenmiyorsunuz galiba.
<laughs> Çok beğenmiyorum ama yapıyorlar yani.
<laughs> Yavaş yavaş olacak diyorsunuz.
Yapıyorlar.
Et hıçının nasıl yapıldığını en baştan bir anlatır mısınız bize?
Kasaptan eti alıyorsun.
Ama nasıl et alıyoruz?
Yumuşak et, hayvan yani yumuşak yeri neresiyse oradan alıyorsun.
Yumuşak. Evet.
Dana eti bilhassa yani tercihimiz. Ondan sonra dövdükten sonra iyice yani kıyma kıyma kıvamına gelene kadar dövüyorsun onu böyle ufak ufak.
Evet.
Sonra ona soğanını doğruyorsun.
Soğanı da küçük küçük mü doğruyoruz?
Küçük küçük doğruyorsun soğanı da.
Hı.
Ondan sonra bolca sarımsak yeniden dövüyorsun.
Döverek sarımsaklar, evet.
Döverek koyuyorsun. Ondan sonra pul biber, kırmızı biber, kekik, bir ginsi var, gin.
Cinsi.
He, biz gin deriz, bizim orada olur.
Şurada görüyorum onu.
He, bu, bu.
Bu değil mi?
Bu çok lezzet veriyor, tat veriyor, kokusu güzel oluyor.
Bu dağ keki sanıyorum değil mi?
Dağ kekiği dağda oluyor, yaylalarda oluyor.
Dağ keki. Hmm. Evet.
Ete hepsini ilave ettikten sonra suyunu koyuyorsun, birazcık da un koyuyorsun. İyice harmanlıyorsun, karıştırıyorsun onu. Ondan sonra da ununu alıyorsun, tuzunu koyuyorsun. Yalnız soğuk suyuna yoğuracaksın hamurunu.
Hmm.
Soğuk suyuna böyle çok sert olmayacak, yumuşak bir hamur yapıyorsun. beş on dakika hamuru dinlendiriyorsun, açılması güzel olsun diye. İki tane yufka açıyorsun. Yalnız kalın olmayacak, yufkalar ince olacak.
Evet.
Yapacağınız tepsiye o iki yufkanın ikisini açıp bekletiyorsun. Tepsini yağlıyorsun. O yufkayı getirip büyük hamuru, yufkayı tepsiye seriyorsun bir tanesini.
Bir tanesini mi? Bir tanesini, evet.
Serdikten sonra iyice böyle elinle oturtturuyorsun böyle delinmemesi için.
Evet.
Delinirse bu alçının özelliği kalmıyor.
Tamam.
Güzel olmuyor.
Mutlaka delinmeyecek yani o şart.
Delinmeyecek. Yani delindiği zaman suyu falan güzel olmuyor. Ondan sonra hazırladığımız malzemeyi o şeye döküyorsun, tepsiye, hamurun üstüne, yufkanın üstüne yerleştiriyorsun.
Evet.
Üstüne istediğin ne tür yağ seviyorsan, istiyorsan o yağdan koyuyorsun yeniden. Ondan sonra öbürsü Açtığımız kapağı, şeyi, yufkayı onun üstüne yeniden kapatıyorsun.
Evet. Evet.
Onu kapattıktan sonra böyle elinden tepsinin etrafını bastırıyorsun.
Evet.
Şeyle, oklavayla şöyle şöyle ede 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 kesiyorsun onu.
Evet.
Kestikten sonra elinle kenarlarını kapata kapata bu şekilde büküyorsun.
Kapatarak, evet.
Ortasını açıyorsun ki hani biraz hava şey yapsın, delinmesin diye.
Hmm.
Ee, Kızgın fırına, yani fırın sıcak olacak.
Önceden ısıtılmış
Isıtılmış fırına koyuyorsun ki çabuk şey yapsın da delinmesin diye.
delinmesin diye, evet.
iki yüz derecede bir, bir buçuk saat pişecek. Şimdi bu üstü piştikten sonra bu e, et olduğu için pişmeden çiğ kalmasın, bu yanmasın diye ayrıdan bir küçük kapak yapıp böyle üstüne koyuyorsun.
Evet. Evet. Üzerine
Hani bu yanmaması için.
tımbıl, e, ben büyük bir gözleme gibi görüyorum burada ama
Tımbılı da işte hamurunu bundan yumuşak yoğuruyorsun.
yumuşak, evet.
İçininkinden. E, patatesi haşlıyorsun. Haşladıktan sonra, soyduktan sonra sıcak sıcak yapacaksın.
Ama patatesin bir özelliği var mı?
Patatesin özelliği var. Beyaz patatesten güzel oluyor.
Hmm.
Patatesi iyice ezdikten sonra, yani un gibi eziyorsun onu.
Evet.
İçerisine tercihine göre ben kırmızı biber koydum, tuzunu koydum. Bazı acılı sevenler acılı da yapabiliyor.
Biraz daha acı olabiliyor.
He, biliyor.
Hmm.
Ondan sonra ondan da iyice yoğuruyorsun, o birbirine şey yapıyor o malzeme.
Evet.
Ondan sonra böyle yumurtadan büyük yumaklar alıyorsun o şeyden. Patatesi yuvarlak yuvarlak bir kenara ayırıyorsun.
Hmm.
İşte yumurtadan büyük büyük oluyor o patates, yuvarlıyorsun.
Evet.
Hamuru da alıyorsun bu patateslere göre. Açıyorsun elinle böyle yuvarlatıp onu da onun içerisine koyuyorsun, kapata kapata yaptıktan <laughs> sonra da açıyorsun oklavayla.
Hmm. Şu anda patates bu hamurun içine geçmiş vaziyette, değil mi?
Şu anda işte patates bunun içerisinde.
Ve yağ var üzerinde gördüğüm kadarıyla.
Yağ var, tereyağı var, tereyağı var.
Tereyağı da var. Hmm. İkisini de sıcak yemek gerekiyor herhalde, değil mi?
Evet, evet. İkisi de sıcak yenmesi lazım. Soğuyunca pek güzel olmuyor.
Evet. Olmuyor. O zaman biz de soğutmadan tatlarına bakalım.
He. Tamam, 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 tamam.
Ama nasıl yapılacak, servisi özel bir şeyi var mı? Ben size bırakıyorum onu.
Ben şey yapayım. Teşekkür ederim.
Şöyle alayım.
Buyurun. Şimdi bunu böyle açıyorsun kapağını.
Evet. Of, çok güzel göründü içi.
O bölümü de çok lezzetli gibi <laughs> görünüyor. Evet.
İnşallah beğenirsiniz, yersiniz.
Evet.
Bunlar böyle. Herkes tabağına alır.
Alır, evet.
Ben elim şey yapmışken
Bundan sonra böyle bir karıştırıyorsunuz onları. Güzel pişmiş görünüyor değil mi Birsen Hanım?
böyle he, pişmiş. Şunları da kopartalım şöyle.
Evet. Yani bu şeyi ekmek bölümü tek başına da herhalde çok...
Tabii tabii ekmek bölümü güzel oluyor.
Evet. Hmm. Bu bir baharat aroması biraz güçlü. Tamamen ginden mi geliyor onların?
Bu tamamen ginden.
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
İnanılmaz. Çok çok lezzetli. Sizin tariflerinize göre bunları yapacağım ben de tabii.
Hı. İnşallah.
Bu da elle galiba yemek daha şey olacak.
He, eline. He.
Çok lezzetli. Her ikisi de et açının içindeki o kıymasındaki etindeki baharatı müthiş bir tat veriyor.
Evet.
E, tımbıl da öyle.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok çok lezzetli. Çok güzel yapmışsınız.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ee, biz aslında sizden e, pastırma ile ilgili bilgi almaya geldik. Pastırmanın aşamalarıyla ilgili mutlaka çok güzel bilgiler vereceksiniz bize.
Buyurun efendim.
Ama pastırma mı, bastırma mı?
Ha, biz bugün işini halk arasında söyleniş şekliyle pastırma olarak ifade ediyoruz.
Evet.
Ama aslı bunun uzun yıllar çok eskilere dayanan geleneklere göre bastırmadır. Baskılamadan kaynaklanan bir özelliği var bunun.
Nasıl bir hikayesi var anlatır mısın?
Yani efendim bu işte uzun yıllar Türklerin göçebe ve avcılığa meraklı oluşları, göçüş esnasında, av esnasında avladıkları hayvanların etlerini saklama koşulları, taşıma koşulları, atların eğerleriyle kendi binekleri arasındaki bezlerin arasına sıkıştırarak, baskılayarak taşımaları, bez içinde bezlerin arasında baskılayarak taşımaları bastırmayı, yani ad olarak bastırma olarak ifade edilmiş.
Bez içinde baskılıyorlar değil mi onu? Evet.
Tuzlama usulüyle, kurutma usulüyle, çemenleme ve baharatlama usulüyle uzun yıllar saklama koşulları değiştirilerek yöresel olarak değişik şeylerde, e, varyasyonlarda yapılmaktadır.
Evet. Evet. Ama günümüzde artık pastırma olarak geçiyor.
Pastırma olarak kullanıyoruz ismini, pastırma efendim.
Peki biz e, pastırma deyince böyle bir Kayseri'nin e, ünü vardır. Hemen pastırma deyince akla gelir.
Evet efendim. Evet.
Aslında Sivas ve Kastamonu da pastırmasıyla e, biliniyor Kayseri kadar olmasa da, ama Tokat'ta e, pastırmanın merkezi olarak hani biliyorum ben.
Muhakkak tabii ki. Tabii. Evet.
Tokat pastırmasının farkı nedir? Ya da aralarında fark var mı daha doğrusu?
Muhakkak surette fark var. Özellikle etin seçimiyle işe başlarız.
Evet.
İşte kuş gömü dediğimiz bölge, e, filota dediğimiz sırt kısmından veya efendim noir dediğimiz budun iç kısmından, işte bizim e, özellikle halk arasında eğrice diye tabir ettiğimiz e, kürek kısmının iç tarafından çeşitli bölgelerden kendine has dokusu olan bu etler seçilir. Bu şekilde düz, kavisli veya efendim yanlarında yöresinde parça kalmayacak şekilde düzeltildikten sonra bunlar tuza yatırılır.
Evet.
İki gün tuzla bekledikten sonra içerisinde birikmiş olan etin kanı ve suyu dışarı atılarak tekrar tuz olayı yenilenir.
Yenilenir, evet.
Ve altta kalan kısım üst kısma, kırmızı kalan kısımlar yani etin pişmemiş kısımları tekrar tuzlanarak iki üç gün daha beklenir. Bu süreç bir hafta on gün devam eder. Daha sonra et komple tuza belenerek bir on on iki gün daha kalır.
Evet.
Yani bir üç haftalık bir süre içerisinde bu tuzda kaldıktan sonra tuzdan çıkarılır. Suda yıkanır, soğuk suda.
Evet.
Daha sonra bir gün suda bekletilerek devamlı surette bu suyu değiştirilerek suya çıkan tuzun tekrar etin emmemesini sağlamak için suyu değiştirilir.
Evet.
Daha sonra asır iki günde, üç günde havanın durumuna göre kurutulur.
Evet.
Daha sonra özellikle biraz önce belirtmiş olduğum Tokat çemeni hazırlanarak bu pastırmamız içerisine yatırılır. İki gün, bir gün gibi sürelerde içerisinde kalır. Daha sonra sürülür. Özel bir itinayla sürülür. Bu şekilde kalır ve asılır.
Doğal değil mi? O çemenin içinde bir şey yok, karışım yok.
Bu doğal efendim. İçerisinde hiçbir koruyucu katkı maddesi, renklendirici ve tatlandırıcı yoktur bunlarda. Yani bizim bölgemizde yapılan hiçbir şey de yoktur bu.
Çok teşekkürler. Çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Biz teşekkür ettik efendim. Sağ olun efendim. Biz teşekkür ettik.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Tokat'ın bilinen tarihi altı bin yıla kadar dayanıyor. Tabii binlerle yılın birikiminde farklı kültürlerin zenginlikleri var. Peki Karaçay Türklerinin bu renkli mozaik içindeki yeri, diğer kültürlerle etkileşimi nasıl olmuş? Günümüzde geleneklerini, göreneklerini, mutfak kültürlerini yaşatmak için neler yapıyorlar? Başlıca yemekleri hangileri? Bütün bu soruların cevabını kendisi de Karaçay Türk'ü olan ve Tokat'ta yaşayan Avukat Hakan Bice'den öğreneceğiz. Evlerde e, Karaçay yemekleri pişiriliyor herhalde, değil mi burada en azından?
Evet, evet.
Ama bunların devam etmesi için yapılan çalışmalar var mı?
Ee, Karaçay'dan göçle birlikte tabii ki yemek kültürü de gelen insanlarla birlikte gelmiş. Kafkasya'daki coğrafi yapı itibariyle hayvancılık ve e, patates belki ağırlıklı.
Evet.
Türkiye'de bilinen ot, e, ıspanak, pırasa türü şeyler orada olmadığı için bizim kültürümüzde onlar fazla ağırlıklı değildir yemek kültürümüzde.
Evet.
Ete dayalı et hıçınımız vardır.
Et için. Galiba bir festival de yapıyorsunuz bununla ilgili, değil mi?
E, Türkiye'de yerleşik olan Karaçay Türkleri dernekler vasıtasıyla geleneklerini devam ettirme gayreti içerisindeler.
Evet.
Ataerkil bir aile yapısına sahip bir e, topluluktur. E, babadan oğula, anneden kıza.
Kızı, evet.
E, Kafkasya'dan göç ederek gelenler tabii ki bu yemek kültürünü bilirlerdi. Onlar kızlarını öğrettiler. Kızlar kendilerinden gelenlere.
Evet.
Hatta e, çok ilginçtir. Kız alıp verme sayesinde şu anda köyümüzde gelin olan veya diğer yerlerde e, evlilik birliğiyle bir araya gelen kişiler dahi Karaçay yemeklerini yaparlar.
Evet. Yemekleri. Ee, mesela Karaçay yemekleriyle ilgili bir kitap var mı ya da böyle bir hazırlık yapılacak mı? Bilginiz var mı acaba?
Şimdi e, Türkiye'de mevcut e, yazarlarımızın veya araştırmacılarımızın bu yönde çalışmaları var. Mevcut kitaplar var ama bizim köyümüze ait, bizim köyümüzden çıkan bir e, yazılı kaynağımız yok.
Evet. Evet. Peki. Ee, Hakan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Et hıçın ve tımbılın yapımını Birsen Hanım'dan aldık. Şimdi de Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Çilehane köyündeyiz. Burası bir Karaçay köyü. Ee, Şükran Hanım da bize burada yemek tariflerini verecek. En özel yemeklerinin tariflerini verecek.
Evet, evet. Karaçay'dan gelen yemeklerimiz.
Evet. Ee, Şükran Hanım, önce sormak istiyorum size, en sık hangi yemeği yapıyor? Şurada masada gördüklerimizde en çok yaptıkları.
En çok gordaş için.
E, gardoş hıçın.
Maliyeti biraz ucuz olduğu için gordaş için.
E, masamızda gardoş hıçın, e, sohta ve cörme e, var değil mi?
Çözme.
Cörme ama pişmemiş durumda.
Evet, o kışlık.
Evet, evet.
Kurutup kışlık olacak.
Şimdi bize hangisinin tarifinden başlayacaksınız Şükran Hanım?
Ee, önce sohtamızı yaptık. İlk önce sohtamızı e, koyunu hemen kesersin.
Evet.
Bu koyundan daha güzel oluyor sığırdansa.
Evet.
E, belli dört bağırsağı dolar onun. Birisi mide, küçük karın, iki uzun bağırsağı da mumbar.
Mumbar da diye değil mi? Mumbar.
Ha, Türkçe mumbar geçer, bizde sohta geçer.
Evet.
Karaciğer, sarımsak, soğan, baharat çeşitleri, tuz, bulgur. Onları hep beraber karıştırıp iki bardak kıvamında su katıp e, tekrar kaşıkla bumbarın içine doldurup başlarını dikiyor.
Hı.
Diktikten sonra hafif yayganlaştırıp kaynar suyun içine koyarsın. Kaynar suya koyamamızın nedeni et hemen kendini çabuk topluyor.
Evet.
Soğuk suda açılıyor. Ondan sonra kaynar piştikten sonra az bir tuzunu atıp çıkarır.
Evet. Sohtayı ne zamanlar yapıyorsunuz?
Ee, yeni bir davarın kesildiği zaman yeni ciğerden, yeni bağırsaktan yapılır.
Hı.
Eskiyince güzel olmaz. E, birkaç gün geçince. Misafirimiz gelince özel misafire kestiğimiz davardan yaparız.
Ayrıca özel günlerde.
Koyundan, hani özel günlerde, düğünlerde, bayramlarda, özel misafirimizin geldiği zaman bugün siz özel misafirimizsiniz diye tanıtmak için yaptık.
Evet. Ne güzel. Teşekkür ederiz. Peki farklılıklar var aralarında. Ee,
Onlar bağırsak çeşitleri olarak mide, küçük karın, o mide.
şurası mide. Bu?
O uzun kalın bağırsak. O kalın bağırsak orası küçük karın derler bizde.
Şurası. Evet. Hmm.
Küçük karın olarak geçer. Bunlar uzun bağırsak, kalın bağırsak, mide, karaçayça aşkın derler.
Evet. Evet. Peki nasıl ikram ediyorsunuz? Bunların bir ikram şekli var mı? Kimlere ikram edilir?
Bunu önce büyük babaya, anneyi, evdeki büyükleri öyle bütünü götürülür, tabağın içinde kesilir.
Nasıl? Evet.
Kesilip gitmez.
Evet.
Onu orada o onaylayacak bu mideden yapıldı diye, bu küçük karından yapıldı diye.
Evet.
Herkesin kendi tabağında kesilir, ikram yapılır. Ve kalabalıksa uzun bumbarlardan parça parça doğranır.
Evet.
Herkese eşit bir şekilde.
E, et hıçının tarifini almıştık. Bu gardoş hıçın ikisi arasında nasıl bir fark var?
Evet.
Bunun patatesten yapılması, onun etten yapılması, onun içi sulu oluyor. Bu daha kuru olduğu için e, sini de yapılıyor bu.
Hmm. Evet. Evet.
Bu da kuru olduğu için hamurun içine koyulup yuvarlanıp basılır.
Peki bize bunu en baştan bir anlatır mısınız Şükran Hanım? Nasıl yapıldığını?
E, hamurunu biraz sıcak suyla, mayayla, az bir mayayla yoğurursun, kabarır.
Evet.
O kabardıktan sonra patatesin iç kısmını hazırlarsın. Peynir, patates, tuz. Onu kıvamını hazırladıktan sonra yuvarlak top yaparız. Top yapmazsa hamurun içinde durmaz.
E, patates, peynir, e, yoğurt, başka ne koyuyoruz içine?
Evet. Yağ, tuz.
Yağ ve tuz. Sonra onu yoğuruyorsunuz.
Yuvar, hı hı. Yoğuruyor. Top halinde yapıyor, yuvarlak.
Sonra, evet.
Hamurunu hazırlıyor. Eşit parçalarda. O yuvarlanan hamurunu sıcak suyla, mayayla yoğuruyor, kabarıyor.
Hamuru nasıl hazırlıyorsunuz? Hı.
Kabarırsa hamuru yumuşak oluyor. Eğer kabarmadan yaparsan dış kabuk sert oluyor. Ve sonra işte kapattıktan sonra birazcık yuvarlayıp fırına veriyoruz.
Şimdi önce ne yapıyoruz o şeyi? Kenara aldığınız hamuru açıyoruz.
Elimizde yuvarlak açıyoruz.
Evet.
E, tahtayla değil, oklavayla değil.
Değil, evet.
Elimizde birazcık ekmek tabak büyüklüğünde açıp top patates içine koyup topluyorsun onun başını artık büzecek gibi kapatıyor.
Hmm. Kapatıp sonra bastırıyoruz.
Bastırıp.
Evet. Sonra bunun e, masaya geldikten sonra başka bir işlemi var mı?
Masaya gelene kadar, gelmeden önce biz bunu böyle yuvarlak keser, İçine bol tereyağı doldururuz.
Hı. Evet. Onu yapacağız biraz sonra değil mi Şükran Hanım?
Onunla afiyetle yersiniz.
Çünkü e, cörme ama pişmemiş bir halde. Bize bir de cörmeyi anlatacaksınız. Ondan sonra da bunu keseceğiz.
Tamam.
Şimdi cörmemiz e, kalın karından yapılır.
Evet.
Çorba yaptığımız işkembeden.
Evet.
Onun içine yağlı bağırsak dediğimiz bağırsaklar temizlenir, yıkanır. Ondan sonra süzüldükten sonra parçalarız karnı.
Evet. Evet.
Onu eşit şekilde uzun uzun keser. O karın içine yerleştirir.
Şerit halinde, evet.
İçine biraz tuz dökeriz. Tuz dökmezsek kokar, saklanamaz.
Evet.
Ondan sonra yuvarlarız. Börek dediğiniz böreklerden böyle bir ipe.
Başka bir şey koymuyorsunuz içine.
Yok, yalnız bağırsak, yağlı bağırsakla tuz.
Bir tek tuz, yağlı bağırsak ve tuz koyuyorsun.
İple sararsın. Bunu böyle yazın kölge bir yere, kışın da ocak başlarına böyle astığında suyu da damlar, kurur, kurur.
Evet. Ve kurut. Ne kadar sürede kuruyor? Mesela kışın ne kadar sürede? Yazın
Kışın bir haftada kurur sobanın arkasında.
sobanın arkasında. Şey, güneşte
Güneşte de bir hafta, bir hafta, o beş günde falan kurur.
kuruyor. Evet.
Çabuk kurur. Tuzlu olduğu için çabuk kurur. Tuzlu olsa kurumaz da.
Evet.
Ondan sonra tabii yiyeceğin zaman ipini çözersin. E, parça parça sucuk gibi keser.
Hmm.
Közde, fırında, tavada ısıtırsın. Ekmeğin arasında afiyetle yersin.
Ekmeğin arasında. Hmm.
Kokoreçin bir türlüsü. Kokoreç hemen yapıp yeniliyor.
Kok, evet. Evet.
Bu uzun müddet kalıyor, saklanabiliyor.
Peki bunu isterseniz bir hem tadına bakalım hem de e, nasıl içine tereyağı koyuyorsunuz bir onu da görelim.
Oldu, yapalım.
Sıcak yemek gerekiyor tabii ki de, değil mi? Tereyağının güzel olması için de. Oo, güzel, bayağı tereyağı oluyor yani.